Çantalar, iletler, hocalar, sınavlar, döndüler, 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 döndüler. Günün yarısı boş geçen dersten ibaret oldu sanki apaçık bariz. 3 ay gözünü kapatıp açtın. Ne eğlendin ne de gezdin. Şimdi aldın eline çantayı tuttun. Okulun konumunu gece gündüz bilmeden, çapaklı gözle yolunu süzmeden, sırtında olan kağıt israfıyla. Tak kulaklığı biraz sakinleş. Yakında başlıyor saçma egolar. Bilmem hacı nerede kalemin, hayırsız adamın teki olmuşuz.
Aa, al lan bunu. Ulan Tiki, kendini kurtardın bir de beni unuttun. Vay şerefsiz paylanço kılıklı seni. Aha, kaçmaya yol buldum. Şimdi yaptım seni deve. Beni kandırırsın he? Lan hayrına dedim beni kurtarın. Tiki ile devinin hiç aklına bile gelmedi ya. Dur bekle sen bekle. Sen bir dayağı hak ediyorsun. Bir dayak ne lan? Sana 10 dayak ya da 1000 dayak sonsuza kadar dayak yedireceğim ben. Bekle sen bekle. Geliyorum lan. Dur la, biz bir şey unuttuk da. Neydi ya, elma gözlü neydi? Ad koymuştum, yeşil bir şeydi ya bu. Ne bileyim bir zombi kim bir şey. Bir dakika. Dur. Hayır. Düşündüğüm şey olamaz. Hayır, DT kaldı hapiste galiba.
Lan odamdaki ışığı kim kapatmadı lan? Çabuk söyleyin. Sen kimsin lan taş kafalı?
Sen kendi tipine bak lan beton kafalı.
Sana hayırdır bana beton kafalı diyorsun. Kendi tipine bak lan. Tabak kafalı.
Sen beni DS'nin yaptı biliyorum yani. Ha bu arada haberin var mı?
Seni de abi yaptıysa helal olsun valla. Ama senin şöyle bir konuşmaların ona biraz fullemiş. Tiki, onlar kim birader? Vaça!
Siz göreceksiniz.
Aynen rüyanda gör. Ay senin yapacağın işim ben. Ha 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 ha.